Fatih'te Bizans döneminden kalma tarihi surlar yenileniyor. Peki nasıl bir çalışma yürütülüyor? Ekibimizden Ümit Uzun konuyla aktaracak. Ardından da kısa bir araya gideceğiz.
Tarihi Yarımada Fatih. Burası Bizans döneminden kalma tarihi surlarla çevrili büyük ve önemli bir alan. Ve bu alanda yine aynı zamanda yıllar boyu devam eden o yerleşimle birlikte bu alanda atıl yapılar, gecekondular, niteliksiz yapılar vardı. İşte bu yapılar tek tek bu bölgeden arındırılıyor ve etap etap bir çalışma yürütülüyor ve millet bahçesine dönüştürülüyor bu tarihi alan, tarihi surların yanında. Biz de bu çalışmaların detaylarını konuşacağız. Yanımızda Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergun Turan var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Burada bir çalışma görüyoruz. Millet bahçesi olmuş ve etap etap da devam edecek. Burası tamamlandı diye düşünüyoruz. Ve yan tarafımızda da yine tarihi surlar var.
Evet, burası İstanbul'daki 4 dünya miras alanından bir bölgesi, Karasurları etrafı. Dönem başında 2019 yılında Topkapı'dan başlayarak Yedikule'ye kadar bu Karasurların iç bölgesi Fatih'teki en sorunlu bölgedir. Fatihler'de, İstanbul'larda bunu bilir. Bu şu anda içinde bulunduğumuz alan Karasurlar Millet Bahçesi'nin ikinci etabı ve burası yaklaşık 42 bin metrekarelik bir alan. Bakın Fatih'te en büyük yeşil alan, halkın kullandığı yeşil alan Fatihler bilir. İki tane çukurbostan var ve bunların her biri 25 bin metrekare büyüklüğünde. Şu anda tek başına Karasurları Millet Bahçesi'nin bu alanı 42 bin metrekare. Daha önce bu bölge çok niteliksiz yapılarla dolu ve bu tamamı neredeyse bu sur duvarına yaslanmış vaziyette fabrika alanları, depo alanları, kümesler, çok niteliksiz yapılarla dolu bir alandı.
Bir yandan da eski haline ilişkin görüntüleri de ekrana taşıyoruz.
Evet, tabii burası bu yıllar içerisinde, 4-5 yıl içerisinde büyük bir çalışma ortaya koyduk burada. Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber, onlar da desteğiyle ve bu bölgeyi Allah'a şükür şu anda Topkapı Mevlana Kapı arasını bitirdik birinci etap olarak. Şimdi Mevlana Kapı, Silivri Kapı arasındaki bu 42 metrekarelik alanı da şu anda bitirmiş vaziyetteyiz. Tabii Fatihler için bu yaptığımız iş çok şey ifade ediyor. Çünkü geçmişte buradan, bunu altını çizerek söylüyorum, gerçekten bir hanımefendinin buradan geçme olasılığı çok zayıftı. Yani çok güvenliksiz bir alandı, sıkıntılı bir alandı. Ama şimdi bu sıkıntılı alanı desantralize ettik. Yani buradan uzaklaştırdık ve plan fonksiyonu ve koruma surları koruma bandında gerçekleştirerek bu alanı rekreasyon alanına çevirdik. Ve inşallah hayalimiz Topkapı'dan şu anda Silivri Kapı'ya kadar ulaşmış olan bu Karasurları Millet Bahçesi'ni gelecek dönemde de inşallah Silivri Kapı'dan Yedikule'ye kadar ulaştırmak. Bu şu demek, bir vatandaşımız İstanbullu ya da Fatihli bir hemşerimiz Topkapı'dan sur içine girerek hiç yeşil alandan çıkmadan ya da bisiklet yolundan çıkmadan Yedikule'ye kadar, Yedikule Hisarı'na kadar kesintisiz olarak gidebilecek. Şu anda hem yerli halkın hem de yabancı ziyaretçilerimizin kara kusurlarını seyretmek için yeni bir panorama alanı da oluşturdu.
Bir tarihin içindeyiz aslında.
Evet, bakın şimdi bir
Hemen yanımızda o Bizans döneminden kalma burası çevrili, Fatih çevrili, surlarla çevrili ve şu anda onun çevresiyle ilgili bu düzenlemeler aslında önemli.
Tabii bakın burası bir tarafta Bizans eseri var ama hemen önde olduğumuz yer Hadim İbrahim Paşa Camisi, bir Sinan eseri.
Evet.
Hemen öte tarafta Fatih Sultan Mehmet Han'ın topçusu Bala Tekkesi var burada.
Mimar Sinan'ın eseri.
Bala Camisi var. Yani buranın her tarafı tarih. Şu anda bu alanı temizleyince bir taraftan surlar ortaya çıktığı gibi Mimar Sinan'ın bu önemli eseri geçmişte bir sürü niteliksiz yapının arasındaydı. Bu da ortaya çıktı. Bala Tekkesi ortaya çıktı. Tabii bu neyi sağlıyor? Bakın burası geçmişte güvenliksiz bir alandı. Fatih bu alanlar temizlenince daha güvenlikli hale de gelmeye başladı. Bu da buradaki yaşam sevincini artıran bir unsur haline gelmeye başladı.
Ve etap etap da devam edecek.
Tabii toplamda Karasurları Millet Bahçemiz 5 etap halinde devam ediyor. Birinci etabı geçen yıl açtık. İkinci etabı bitirdik. Üçüncü etabı da hemen Hadim İbrahim Paşa Camisi'nin arkasında inşallah 10-15 güne kadar açmış olacağız. 3 etabı bu dönem bitirmiş olacağız. İnşallah 2019-24 arasında da ikinci etabı inşallah bitirmiş olacağız.
Çok teşekkür ederiz. Evet, Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergun Turan konuğumuzdu. Onunla Fatih'te yapılan bu Karasurları Millet Bahçesi projelerini konuştuk. Tarihi Yarımada'da yapılacak olan diğer projelere de değindik. Önemli ayrıntıları aktardık.